Ve evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber S M yirmi beş kariyerimizde Yiğit F K diye bir kendi takımımı kuracağım. Haydi şimdi bu takımı düzenleyelim. Takımın adı Yiğit F K. Bir dakika abi, ben kamerayı şuraya, şuraya alayım. Çünkü yazıyı göremiyorum yanlış yazdım mı diye. Yiğit. Yiğit F, F K yani F K yazıyoruz. F K çok şükür yazdım. Tamam. Takımın adı Yiğit F K. Kısaltılmış adı Y F K. Y F K tamam. Stadyum adı Yiğit F K'da kalsın abi. Tamam. Sonra şuradan armayı ayarla diyoruz. Tamam mı? Buradan bak. İlk önce renkler. Bir yarısı böyle. Bir yarısı böyle. Motiften de böyle. Motif rengi mavi. Motif rengi böyle olsun. Slogan Yiğit F K zaten. Slogan rengi mavi. Ee, sonra logonun şekli nasıl olsun arkadaşlar? Şimdi bakıyor. Şimdi bakalım. Böyle. Bak ilk birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Altıncısı da bu. Bence bu en güzeli ama motif rengini mavi yaparsak olur. Tamam. Forma. Şöyle bak, bunu böyle yapacağız, tamam mı? Sonra birincili böyle yapacağım. Ee, çorabı be, çorabı sarı yapmış gibi. Sonra bunu da parçalı yapacağım. Birinci beyaz. İkinci mavi. Ee, şort mavi. Çorap da sarı. Heh, mis gibi, tamam. İç ve dış saha formalarının renkleri birbirlerine çok benziyor. E çünkü ol-, öyle olmak zorunda. Tek renk yapalım. Oğlum bak seni gebertirim ha. Şortu beyaz yapalım. Tamam. Komple. Oğlum bak seni gebertirim lan. Sarı. Şort da sarı. Her, her şey sarı olsun. Al. As-, arkadaşlar aslında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda aslında Fenerbahçe'nin bir tane şeyi vardı. Ee, şeyi beyaz forması vardı aslında, onu mu yapsak? Aynen abi. Böyle bak. Her şeyde beyazdı bir keresinde. Öyle bir forması vardı Fenerbahçe'nin.
Pardon arkadaşlar. Bu arada ben hani kamerayı falan videolarda çok kullanmıyorum. Yani kusura bakmayın. Hani bazen elim falan geliyor. Kusura bakmayın. Tamam oldu herhalde artık. Heh. Ee, hangi ligden başlayalım? National National La Liga iki, Serie B, ee, üçüncü Liga, Serie B. Hangisinden başlayalım arkadaşlar? Türkiye'mizden başlayalım. Türkiye abi. Tamam. Tamam. Bu da arkadaşlar birinci bölüm, bak bir virgül doksan iki milyon geldi. Hediye paketi bak burada antrenman yapıyoruz bak. Antrenmandan şöyle bak hücumu seçiyorsun. Tamam mı? İkinci olarak savunmayı seçiyorsun. Üçüncü de kaleciyi seçiyorsun. Yani hem hücumlar hem savunmalar hem de kaleci hepsi de gelişiyor işte. Birincisi temel antrenman. Birincisi temel antrenman. İkincisi hücum. Üçüncüsü de kalecilik işte mis gibi. Hepsi de gelişiyor. Artık kameramı buraya alabilirim. Tamam. Oldu. Devam et. Dabo sözleşme sorgulaması. Sorgulama. Ee, bana ne oğlum? altmışlık adam zaten. Hemen bir takımımı bilmiyorum ben daha. Ben de bilmiyorum. Ama şu hazırlık maçlarını sevmiyorum. Hemen bir yapma abi. Bugün Manisa F K ile hazırlık maçı varmış. İptal edecektim. Neyse. Dur bekle. Hemen bir takımımıza bakalım. Ben de daha hiç bakmadım. Bilmiyorum. Bence kameranın en, en uygun yeri burası. Böyle arkadaşlar takımımız. Siz de görüyorsunuz. Böyle. Artık Tapsoba, Konaramaz falan. Ben bu takımı geliştireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hatta şimdiden yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu takımı ben düzenlerim. Gelişmiş arama de. Sonra buradan buraya geliyorsun, tamam mı? Transfer durumu seç diyorsun. Bonservis elinde olan oyuncu. Onayla diyorsun. Tamam mı? Sonra burada bak mis gibi oyuncular var. Bunlardan da bak bonservis elinde mesela, hiçbir takımda da değiller. Paraya da para da vermiyorsun. Marega falan bak burada. Çok güzel oyuncular var yani. Bunları al, takımını güzelleştir işte mis gibi. Hadi ben sizin şimdi. Konan. Oğlum artık birini kabul etsin be.
Arkadaşlar kabul etmiyorlar. Geberteyim onları. Oğlum bak. Benim asabımı bozmayın ha. Ee, yeter. Oğlum siz benden ne istiyorsunuz ya? Yiğit F K işte, gelin. Gelin gelin oynayın. Oynarsınız zaten. Ulan Allah senin belanı vermesin. Hadi abi biriniz gelsin ya. yetmiş yedilik falan abici çok güzel oyuncular var. Ha, çok şükür ya. Tamam oğlum. Sar. Bona Sar'mış adı. Tamam. yirmi yeter sana. yirmi bin maaş yeter. Bu kadar. Eh, bu kadar. Kolay. Bir tane oyuncuyu aldık bile. Şimdi şu A takımı yedek takımı işini tüm transferlerimizi tamamladıktan sonra yapacağım. Nerede kaldık? Ee, Marino Diaz, sen belki kabul edersin etti abi. Sana da yirmi vereceğim kardeşim. Aldığımız herkese yirmi veririm. Tamam. Güzel. Mariano Diaz da geldi. Burada arkadaşlar kaç dakika olmuş lan hiç bakmadım. yedi lan. Ben on bir sandım. O kadar da çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü bazen ben bile bazen çünkü videolarımı izlerken sıkılıyorum. Sezon sonuna ayrılıyorsun ya. Pavlenka abicim yetmiş beşlik kaleci çok iyi lan. Kabul ettirdi. Bir yetmiş beşlik kaleci. Jiri Pavlenka. Ha. Bu arada arkadaşlar Soccer Manager'da bir de Eyüpspor kariyerimiz vardı. Biliyorum ben onu. Hani zaten ben çektim de. Yani ama arkadaşlar hani ee, ama hani çünkü ben Eyüpspor kariyerimi silmek istedim. Yerine Fenerbahçe kariyeri kurayım dedim. Kurdum. Ama sonra da aklıma neden kendi takımımı kurup onun videosunu çekmiyorum diyorum dedim. Ve hemen de bunu yapmak istedim. Şu anda işte gördüğünüz gibi bunu yapıyorum. Aslında ben önceden de aslında bir Yiğit F K kariyeri kurmuştum. Yani sizin için o kariyerimi sildim. Tekrar bir Yiğit F K kurdum.
yetmiş dörtlük abicim. Çok iyi transferler yapıyoruz. Gördünüz mü abi? Daha yani ilk günden bu kadar güzel transferler yaptık yani. Tamam artık bence bu kadar transfer yeter yani. Abartmayalım biz de yani. Normal yani bu kadar yeterli. Şimdi hepsi de yedek takımda. Çünkü A takımda yer yok. Bak A takımı al diyorsun, tamam mı? altmış birlik kaleci yerini alıyorsun. Taktiklerden hemen bir onu ekliyorsun. Nerede o, burada mı? Yok. He, Sar burada. Bak bunu buraya koyuyorsun. Ee, kardeşim sen nerede oynuyorsun? Burada mı? Şöyle. Bu nerede oynuyor? Bu arada şu bekleri de şöyle ileriye doğru atalım. Şimdi bu nerede oynuyor ya? Burada mı? Buradaymış. Tamam o zaman. O neredeydi o öbürü? Orada oynayan. Walker. Şimdi ben oğlum buraya koyuyorum. Bak böyle abicim güzel. Şimdi öbürleri. Yedek takımdan abicim yetmiş altılık mükemmel. O takımı alıyoruz. yetmiş altılık yani. Bence güzel. Bunun yerini aldım. Nerede bu? Burada. Şimdi tabii ki de hemen Tapsoba yerine karşım koyuyorum. Pavlenka'yı da hemen karşım bir alalım abi. Pavlenka. Bakalım. Nerede bu? Burada arkadaşlar, burada doksan sekiz potansiyelli bir si var. Değeri de on üç milyon abicim. Biz bunu çok güzel satarız. Transfer listesine ekleyeyim. altmış, altmış rating, doksan sekiz hani şeyi var evet ama yani şimdilik bize bize yani ihtiyacımız yok şu an şimdilik. Ee, öbürleri nerede? Ben daha bir sürü kişi almıştım. Onlar nerede oğlum? Ben bir sürü kişi almıştım ya. Yoklar. Al işte. Ya ben o kadar yetmiş dörtlük yetmiş altılık bir sürü kişi aldım ya. Belki de daha uçakla gelmemişlerdi. Olamaz mı? Olur. Hadi bu maçı da yapalım da öyle bitireyim bari bir videoyu. on iki dakika olmuş zaten.
Doğru, yeni transferlerimize forma numarası verelim. Sen yirmi üç, sen yirmi dört. Tamam, devam et diyelim. Lan yine mi? Hop hop hop. Vallahi rastgele veriyorum. Heh, al. Hazır mıyız? Manisa F K kadrosuna bakalım. altmış bir, altmış altı, kırk beş, kırk dört, altmış beş, kırk yedi, elli yedi, elli dokuz, elli bir, altmış beş, altmış. Hey! Oğlum biz bunları ezeriz ki hızlı oyun. Tamam. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki bölümde kimleri alalım? Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın Fenerbahçeli Yiğit ailesi.